Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Dark Riddle oynuyoruz. Devam edelim, belki bitiririz. Şimdi arkadaşlar dün video gelmedi. Çünkü yine ev işleriyle uğraşıyoruz. İşte evimizde birkaç yenilenme yapıyoruz da o yüzden meşgulüm. Şu an hala devam ediyor yenilenme işlemi. Ama şu an video çekebilecek bir ortam buldum sonunda. Ben de dedim ki videoyu işten çıkartayım. Evet arkadaşlar, en son Dark Riddle'daydık seri olarak, hani seri seri gidiyoruz ya sırayla. O zaman laf fazla uzatmayalım. Kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Görevimiz açıldı. Bu arada bazı tik tak sesleri duyabilirsiniz. Yani kusuruma bakmayın artık. Komşunun ne yaptığını öğrenin demiş. Herhalde şuraya gideceğiz. Aynen. Ne yapıyor? Barı var bir tane orada. Orada içecek içiyor. Komşunuz için bir müsil bulun. Ha, karnını artacağız. Bu da ne lan? Oğlum. Zor bir şeye benziyor da. Güzel yaptık. Müsil almak. Ha, aldık. Tuvalet kapılarını yıkmak. Nerenin? Komşunun acaba evinin mi tuvaletinin diyor. Ha yok, anladım. Şimdi tuvalet kapılarını yıkmak derken yani onu karın arasına düşüreceğiz ki tuvalete koşsun.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Anlamı bu. Koyduk, gidelim. Olmadı mı? Allah Allah.
Şimdi ne yapacağız?
İlginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak. Ve ya
Tamam, ben az önce yaptım. Şimdi anlayacağız ne yaptığını. Öncelikle şu sesi ayarlayalım. Hı. Tamam, yaptım görevi. Şimdi anladım, bir yapalım. Şimdi şu komşunun ne yaptığına bakacağız önce. Şöyle. Burayı izlemiştik zaten. Geçelim şöyle. Komşunuz için bir müsil bulun. Şu makineden müsil alacağız. Yanlış yaptık. Şöyle. Lan bu nasıldı? Hı. Alalım müsil. Tuvalet kapılarını yıkmak derken şurada bir tuvaleti varmış komşumuzun. Şimdi oraya gideceğiz. O suda eğlensin. Biz de gidelim, tuvaletin kapısını kilitleyeceğiz. Şimdi müsili kullanmamızı istiyor işte. Hemen geldik. Bu arada arkadaşlar yine diyeyim. Tak tak sesleri gelebilir. Onlara aldırmayın çok. Şu an ev inşaat durumunda gibi bir şey yani. Şu an müsilini koyduk. Şimdi keyifle izleyelim. Karn ağrısına düştü. Vücudu da hep dövmeymiş. Tövbe estağfirullah. Çok fena bir gaz çıkardı. Güzel. Giremedi içeri.
Uzun ince bir yoldayım.
Lan Adem ne lan? <laughs> Adam canlı roket oldu lan. Oraya bakmamıştım. Neyse, sonraki göreve geçelim. Evet, sonraki görev. Komşuyla biz havuzdayız. Yarışacağız herhalde. Lan bu nasıl bir şey anlamadım ki. Lan ne? Hiç anlamadım bu arada.
Şu oyunun ilk görevi gibi de daha zor ya. Anladım. Pek de anlamadım, neyse. Biz bir oynayalım bakalım. Güzel, komşuyu suya attık. Sen daha su vurduk. Şerefsiz seni. Anca işin bağırmak zaten. Evet, iki görev yaptık. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.